Önce şöyle yapıyorsunuz. Ve
Ne olacak şimdi?
şimdi galiba şeker, şekerimizin gözümüz değişecek galiba.
Senin gözün mü değişecek?
Hı hı.
<laughs> Sen bunu mu demek istemiştin?
Hı.
Ağzından göster bakayım şekerini. Aç ağzını. <laughs> Bakayım gözünü yaklaştır, değişmiş mi?
Hı hı. Yutunca.
Yutunca gözün değişecek.
Hı hı.
Vay canına arkadaşlar, mavi oldu.
Hayır, mavi olmadı. Bakıyorsun.
Bak bak, kamerayı yaklaştır. Vay canına, mavi oldu arkadaşlar. <laughs>
Hani olmadı değil mi?
Olmadı.